Yüz binlerce kamu işçisi kardeşimiz artık dayanacak hal kalmadı, sabır taşı çatladı diyorlar. Peki onların talepleri neler? Onlar ne istiyorlar? En başta geçmiş kayıplarının telafi edilmesini istiyorlar. Yani bugüne kadar enflasyon karşısında ezdirilmiş, büyüme iddialarına rağmen refahtan herhangi bir pay verilmemiş olan işçi kardeşlerimizin ücretlerindeki büyük erimenin giderilmesini istiyorlar. Onlar birçok kez bu süre içerisinde geçmiş aylarda ek zam mücadeleleri verdiler. Ek zam mücadeleleriyle düşük ücretlerinin enflasyon karşısında ezilen ücretlerinin iyileştirilmesini istediler. Ama ne yazık ki bu konuda hükümet herhangi bir adım atmadı. Onun için toplu sözleşme sürecinde en başta bu kayıplarının giderilmesini istiyorlar. Yaratmadığımız krizin faturasını ödemek istemiyoruz diyorlar. Yoksulluk sınırının altında ücret istemiyoruz diyorlar ve sözleşme sürecinde TÜİK'in sahte rakamlarına değil gerçek enflasyon oranlarına bakılarak, bunlar temel alınarak ücretlerine zam yapılmasını istiyorlar. Ve en düşük ücretin yoksulluk sınırında olmasını istiyorlar. Tüm işçiler taşeron çalışmaya karşı çıkıyorlar, kadroya alınmak istiyorlar ve güvenceli istihdam talep ediyorlar. Yüz binlerce kamu işçisi kardeşimizin en temel taleplerinden birisi vergide adaletin sağlanması. Bunun için de vergi diliminin %15'te sabitlenmesini ve bunun üzerindeki vergi oranının sermayedarlardan, işverenlerden kesilmesini, yani esas olarak bu süreçte kar eden, bu süreçte işçi kardeşlerimizin vergilerinden aldıkları paraları büyük sermayeye aktaranların bu sorumluluğu taşımasını istiyorlar. Bu yükün altına girmesini istiyorlar. Biz ayrıca en düşük ücretin yoksulluk sınırında olmasını talep ettiğimiz gibi vergiden de muaf tutulmasını istiyoruz. Nasıl ki açlık sınırındaki asgari ücreti vergiden muaf tutulduysa yoksulluk sınırının altındaki ücretler de vergiden muaf tutulmalıdır diyoruz. Yüz binlerce kamu işçisi kardeşimiz ne yapacak? Onlar ne yapmalı? Ve onlara ilişkin buradan çağrılar yapmak istiyorum. Ciddi bir mücadele gerekiyor kardeşlerim. Çok açık. Hükümetin tutumu, açıklamaları ve kamu çerçeve protokolüne ilişkin yansıyan haberler aslında sizleri hora hor bir toplu sözleşme mücadelesine davet ediyor. Grevi hedefleyen, grev yaparak hakkını almayı hedefleyen bir çağrı niteliğinde hükümetin bugüne kadarki tutumu, tek adam iktidarının, saray iktidarının bugüne kadarki kamu toplu sözleşmelerine ilişkin tutumu. Yani siz bu gerçeği dikkate alarak bu sürece hazırlanmak zorundasınız. Yani sizler bu gerçeği dikkate alarak fabrikalarınızda, iş yerlerinizde Toplu sözleşme komiteleri kurup, grev komiteleri kurup, birliğinizi güçlendirerek bu horahor mücadeleye hazırlanmak zorundasınız. Yoksa sadece erken seçim beklentileriyle yarın bu hükümet bizim istediklerimizi, bizim taleplerimizi vermez, erken seçim olacak, ondan sonra bu işe bakacağız beklentileriyle hareket ederseniz, sadece kamuoyu oluşturmak için sosyal medya platformlarında mücadele edip sesinizi dile getirmekle yetinirseniz, bu horahor kavgada, bu mücadelede insanca çalışacak, insanca yaşayacak bir düzen için hakkınızı koparmak, hakkınızı almak, hükümete geri adım attırmanız mümkün olmaz. Bu onlarca yıllık sizlerin deneyimiyle, yakın tarihte de birçok mücadele deneyimiyle ortaya çıkmış bir gerçek. Size şunu hatırlatmak istiyorum. Çok önemli mücadelelerden birisiydi Eksan mücadeleleriniz. O mücadeleleriniz güçlenip, birleşip fabrikalardan, iş yerlerinden birlikte hareket ettiğiniz daha güçlü, yaygın mücadeleler halinde yaşanmadığı için sonuç elde edemediniz. O zaman buradan doğru bir ders çıkarıp bu toplu sözleşme sürecine fabrika ve iş yeri işleri hazırlanıp yemekhanelerinizdeki yapacağınız protestolarla, işe giriş çıkışlarda yapacağınız protestolarla sizi greve davet edenlere biz bu işe varız demek üzere hazırlanırsanız sonuç elde edersiniz. Onun için bugünden toplu sözleşme sürecinin tayin edici gücünün siz olduğunuzu bilerek hazırlanmalısınız. Ona göre adımlar atmalısınız. Bu ülkede işçilerin, emekçilerin sizin gücünüzle sevinmeye, ülkenin geleceğine ilişkin, aydınlık geleceğine ilişkin özlem beslemeye, geleceğe dair umutlu duygular beslemeye ihtiyacı var. Sizde de buna öncülük edecek, buna önderlik edecek güç, birikim hem nicel olarak hem nitel olarak, deneyim olarak mevcut. Gerisi sadece bunun pratikte gereğini yapmaya kalıyor. Ben de sizlerin bunun gereğini yapacağınızı olan inancımla bir kez daha hepinizi saygıyla, sevgiyle buradan selamlamak istiyorum.